Yavuz Sultan Selim dönemine kadar o iskeleti devam ettirdik. ATATÜRK dönemini onun için diyorum. Burada bitirmek istiyorum. Geçmeyeyim, sadece bir cümleyle bahsedip onu tamam, o döneme gelmiş olacağız. Ne günü? Bu, ben bunu yanlış görüyorum.
Şey o eski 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 şey hocam o.
Şu 21 alalım cumartesi.
Hayır.
Cumhuriyet tarihi sürecinde bahsedebiliriz ama Atatürk'ün bu süreci ilk gören kişilerden birisi olduğunu söylememiz lazım.
Cumhuriyet tarihi süreci. Ha?
Bu sorunu ilk gören kişilerden birisidir. Bununla ilgili de faaliyetler yapmıştır. Söylemleri vardır. Hepsi o ekolü gördüğünü, anladığını, sorunu anladığını gösteriyor. Ondan örnekleri de ilgili bölümlerde ben anlatmak üzere.
Hı hı.
Vakitte zaten uzadığı için üç konuyu 2 saatte bitirmeye çalıştım.
9.30. Hı hı.
Burada bırakmak istiyorum. Soru cevap bölümüne geçelim diye.
Peki hocam. Ha, evet. Hocam kadınların konumunu biraz daha netleştirebilir miyiz? Selçuklu'da Osmanlı'nın başında ve Yavuz Sultan Selim'den sonra nasıl gelişti?
Başta söyledim ya, pek bir şey yok diye. <laughs> Yani belirtecek pek bir şey.
Hayır tamam da.
Sadece şöyle, yani özel, önce çok farklı.
Adamın adı yok hocam. Ama önceki ders vardı.
Önce çok vardı.
Alıştık hocam.
Burada az.
Haçlardan başladık ya.
Siyasi ilişkilerde diğer devletlerde olduğu gibi, beyliklerde olduğu gibi evlilikler yoluyla bir hakimiyet veya anlaşmalar veya ittifaklar yapılması daha tercih edildi. Ön plana geldi. Ne demek istiyorum? Mesela Tuğrul Bey halifenin kızıyla evlendi. Hiç alakası olmamasına rağmen siyasi bir evlilik.
Hı hı.
Böylece zaten o da önemlidir. Cumhuriyet tarihi sürecinde ondan da bahsedebiliriz. Tuğrul Bey, Çağrı Bey dönemi günümüzde biz laiklik diye bir kelimeyi hiç duymadığımızı düşünelim. Hiç, yani öyle bir kelime yok. Öyle bir kavram da yok. Tuğrul Bey ile Çağrı Bey'in halife ile ilişkilerinde ve devlet yönetiminde en canlı gördüğümüz bir dönem. İşte o dönemde halifenin kızıyla evlenerek böylece bir evlilik veraset yoluyla bir ilişki, diğer beyliklerin birbiriyle ilişkisi evlilik yoluyla ve daha önceki Hakan, Yabgu ve Hatun silsilesi, hiyerarşisi bu dönemde yok.
Bu dönemde sadece saray işlerini çekip çevirme konusunda bir yetki ve sorumluluk var. Yani devlet işlerinde yok. Ne diyelim? Konutta bir sorumluluk söz konusu.
Hı hı.
Kadınlar varlıklarını hayır eserleri yaparak gösterebiliyorlar. Selçuklar'da daha yoğun. Selçuklar'da şifahaneler başta olmak üzere kervansaraylar yaptırarak, hanlar hamamlar yaptırarak varlıklarını o şekilde adlarını gösterebiliyorlar ve duyurabiliyorlar. Sosyal organizasyon o şekilde olabiliyor. Osmanlı Devleti'nde ise bu dini yapılar şekliyle, vakıflar değil, sadece dini yapılar şekliyle isimlerini duyurabiliyorlar. Ama sosyal hayatta bizim geçen derste bahsettiğimiz kadının ön planda olması, varlığını gösterebilmesi, söz sahibi olması, hükümranlık özelliklerini gösterebilmesi, hükmedebilmesi özelliği bu iki dönemde de yok.
Selçuklu'da da yok, Osmanlı'da da yok.
Selçuklu'da da yok, Osmanlı'da da yok. Hayır kurumları şekliyle kendilerini gösterebiliyorlar.
Selçuklu'da neden dolayı? Yine İslam'ın etkisine girdiğimizden dolayı mı oluyor?
Yok şöyle, Selçuklu sorunlar yaşıyor. Yani kısa sürede sorunlar yaşıyor.
Ama bir kültürel değişme var hocam.
Belki bir tek ahilerle ilgili bir parantez açalım. Yani onlar da bizim dedelerimiz, atalarımız. Ahilerde, ahi teşkilatında ritüellerde, faaliyetlerde, bir takım sosyal organizasyonlarda varlar. Ama sadece ahi organizasyonlarında bunu görüyoruz. İzini görüyoruz. Başka da bir iz yok. Aynı dönemde mesela bir İbn Battuta seyahatnamesi var. Onu bahsettik. Bir de İbn Fadlan diye birisinin seyahatnamesi var. Mesela gittiği yerlerde gözlemliyor. Türk kadınının nasıl ve ne şekilde bir faaliyet içerisinde olduğunu, yapı içerisinde olduğunu söylüyor. Ama diğer seyyahlar o şekilde bir kadının ne durumda olduğunu Selçuklu döneminde de Osmanlı döneminde de dile getirmiyorlar. Bu da onun olmadığının belki de bir delili ya da ona uygun kaynağımızın olmadığının bir delili.
Peki, hı hı.
Yani çıkaracağımız
Bir
İslamiyet'in etkisi.
sonuç kadının adı yoktu o zamanlar.
İslamiyet'in etkisi olsa gerek.
Yani şimdi ya toplumda genelde hani kadın adı erkeğin izin verdiği sürece olabiliyor.
Ya öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor.
Ama yani biz tarih okuduğumuz için yani Yavuz Sultan Selim'den sonra ancak biraz isimler, kadının isimleri çıkmaya başladı.
O farklı.
İzin verdiği için vakıflar hani
Yok, o şöyle. Yine sarayda. Yine sarayda.
sarayda ama yine yani sen otur hanım
Evet. Evet.
derse kadının yine adı yoktu.
Evet.
Yani Yavuz Sultan Selim'den sonra çıkmaya başladı biraz biraz.
Yine
Hani bu imaret, o
Bence
sarayda ama tekrar
vakıfların
Ama tam
devlet
hani
tersi.
hayatında değil.
Tam tersi.
hayır hayır
İkisi farklı. Geçen hafta var mıydınız geçen ders?
yoktu maalesef.
O farklı. Onu tekrar söyleyeyim.
Hocam geçen haftanın
Kadın devlet hayatında da, özel hayatta da, kamu hukukunda da, hukukta da miras hakkı, evlilikte de, evlendikten sonra
Evet. Hakların
haklar açısından da hepsinde ortak hakka sahip ve belirgin.
İslamiyet'ten sonra
Hatta bunlardan birisini söylemiştim, çok ilginç. Evlenip gittiğinde evlendiği yerin eşinin ailesinden 3-5 kişi geliyor. Gelinin kızın evine payını seçerek alıyor.
Evet, evet. En iyilerini seçerek.
Yani koyunu seçiyor ya, en iyi koyunu seçiyor.
evet
Ve Çin kaynakları diyor ki abileri hissesini çıkarmadılar. Çünkü 50 tane varsa diyelim 10 tanesini alacaklarsa en iyi 10 tanesini alabiliyorlar. İşte o dönemden bahsederken sosyal hayatta, kültürel hayatta, devlet hayatında, devlet yönetmede, hiyerarşide biraz önce söyledim 3. sıradaydı. Yabgu'dan sonra. Yabgu demek başkomutan. Başkomutandan sonra yani hükümdar Hakan, Yabgu ve Hatun. Tegin ve Şatlar bundan sonra geliyor. Ya bu çok önemli bir Tegin, Şat Kara Kuvvetleri Komutanı diyebilirsiniz.
Evet.
Ne bileyim yani eyalet beylerbeyi diyebilirsiniz. Bugünkü karşılığı olarak. Onlardan önce geliyor kadın. İşte bu dönemde saray harici, sizin dediğinize onu söylemek istiyorum. Saray harici bir sosyal faaliyette yok.
geri planda.
hep geri planda.
Geri planda.
Geri planda.
Geri planda gözüküyor.
Ve eşlerin izin verdiği sürece isimlerini
Evet. Anadolu böyle değil. İnanç kültüründen kısaca bahsederken bu inanç kültürleri devletin politikalarıyla çoğu zaman aynı gitmiyor. Anadolu'da böyle bir ayrım, böyle bir farklılık söz konusu değil. Anadolu dediğim hani yerleşik kültürle yerleşik olmayan kültür veya şehirle şehir harici diğer yerleşim yerlerindeki aynı kültürel özellik değil. Ama onların da verisi yok. Yani elimizde sadece terekeler var. Terekelerde şunu görüyoruz.
Kadına verilen payın az olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bütün bir kişi öldüğünde erkeğin malı üzerinden mal paylaşılıyor, kadına veriliyor.
Yakın zamana kadar da öyleydi zaten.
Ama kadının malı olarak paylaşılmıyor. Çünkü öbür türlü kadının özel mülkiyeti vardı. Malı var. Fakat Selçuklu döneminde de Osmanlı dönemi, Selçuklu terekesini bilmiyorum, görmedim. Ona bir şey diyemem. Osmanlı'yı söyleyeyim ben. Osmanlı döneminde bir erkek öldüğünde bütün mal dökümü yapılıyor ve paylaştırılıyor. Orada kadına da belli paylar veriliyor. Ancak şunu söyleyeceğim. Kadın öldüğünde böyle bir paylaşım yapılmıyor.
Neden?
İşte yok.
Ha yok.
O özel mülkiyet hakkı yok. Onu demek istiyorum işte.
Ama kadına pay veriliyor diyorsunuz.
Veriliyor. Öldüğü zaman çocuklar alıyor. Yani ayrıca tereke oluşturulmuyor. Çünkü nüfus sayımları da erkek üzerinden askere gideceği için, savaşçı olacağı için sayımlar da aynı şekilde. Kadın sayılmıyor.
Hocam şimdi ben kırılma noktasını merak ediyorum.
Erkek sayılıyor.
Bundan önceki derste demiştiniz ki Türkler
Moğol istilası, kırılma noktası. Sosyal sorunların arttığı dönem. Yani 1243 Köse Dağı Savaşı'ndaki sonraki dönemde Türk kadınının sosyal anlamda işte hanımefendinin belirttiği gibi kadının adı yok noktasına geliş süreci ben 1243 Köse Dağı Savaşı sonrası Anadolu'daki meydana gelen kaos, karışıklıklar olarak görüyorum.
Moğol 1200. Şimdi şeydi, bundan önceki derste hanedan soyu olduğunu, Türklerde hanedan soyundan başka bir kişinin
Kadın soyu.
Hakan olamayacağını söylemiştiniz ve bunun kadın soyu olduğunu söylemiştiniz.
Evet, burada yok.
Bu çok önemli bir şey.
Burada yok. Şeyde zaten öyle.
Yani bu aslında çok...
Aşina sülalesinden olmak zorunda.
O da kadının sülalesi.
Hun, Göktürk, Uygur dahil olmak üzere bu soydan olmak zorunda. O da kadın soyu.
Yani aslında bu...
Şeyde ise yani Selçuklu'da çok bilmiyorum Selçuklu'yu ama Osmanlı için söyleyeyim. İlk dönemlerde çocuğun annesi tarafından emzirilmesi, bakılması, kontrolü ve takibi yok.
Nasıl?
Çocuk ailenin ortak malı.
Süt anneler.
Çocuk diyelim cariyeler var 3 tane, eşi var 2 tane diyelim, 5 tane çocuk var. Anneler belli değil.
Anne nasıl belli olmaz?
Tabii ilk zamanlar. Sebebi şu.